Merhaba arkadaşlar, size öyle bir tarifle geldim ki bu tarifime bayılacaksınız. beş dakikada ıspanaklı börek gibi olan ıspanak balığı, bakın bu kadar enfes ve nefis oluyor. Bu güzel tarifimi sizlere öneriyorum. Lütfen abone olmayı unutmayınız. Merhaba arkadaşlar, Servin'in Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere ıspanak balığı yapıyorum. Hamurlu olacak, yağda kızaracak. Daha önce size patlıcan balığı yapmıştım. Ona benzer bir şey olacak. Fakat bu da o kadar nefis oluyor ki. Öncelikle dip kısımdaki tüylerini keserek temizledikten sonra tuzlu suda bekleterek ılık suda topraklarından arındırdım, yıkadım ve kuruttum. Bu şekilde orta boy ıspanaklarım var. Yarım kilo ıspanak kullanacağım. Siz dilediğiniz gibi artırabilir, eksiltebilirsiniz. Ispanaklarımı buharlı suda önce benmari usulü yumuşatacağım. Daha sonra soğuduktan sonra hamura bulayarak kızartacağım. Bir adet yumurtamı bir şişe sade maden sodasıyla çırpıyorum. Kabartma tozu kullanmıyorum. İyice yumurtayla sodanın karıştığından emin olduktan sonra bir tatlı kaşığı tuzumu ilave ediyorum. Bir su bardağı unumu boşaltıyorum. İçerisine çıtır olması için iki yemek kaşığı buğday nişastası koyuyorum. Ve çırpmaya devam ediyorum. Şimdi bu yoğunluğu size en son göstereceğim. Kaynayan suyumun üzerine süzgümü, metal süzgümü bıraktıktan sonra ıspanaklarımı şöyle iki turda buharda yumuşatacağım. Bu şekilde kapatıyorum kapağını. Bakın kaynadı, buharıyla yumuşatıyorum. Yumuşayan, bakın ıspanaklarımız buharda çok güzel yumuşadı. Hemen alıyoruz. <clears throat> İkinci ıspanaklarımı buharda yumuşatıyorum. Buharda yumuşatmış olduğum ıspanaklarımı bu şekilde üzerinde su damlacıkları varsa kağıt havluya bıraktım. Bir de ıspanağımın soğuk olması gerekiyor hamura girmeden önce.
Boza kıvamında bakın, bekleyince bir beş dakika yoğunlaştı. Tam istediğimiz kıvam budur. Şöyle alıyoruz, kök kısmından tutuyoruz. Hemen yağımızın iyice e, ısınmış olması gerekiyor. Bu şekilde biraz süzdürüyoruz ve kızgın yağ atıyoruz. Fazlalığını şu şekilde alıyoruz ve kızmış yağımızın içerisine bırakıyoruz. Ispanak balığımız bu şekilde enfes oluyor. Tekrar şöyle buluyoruz. Bakın. Her yerine eşit miktarda gelmesi lazım. Fazlalığını bırakıyoruz. Üçer üçer kızartacağım çıtır olması için. Şöyle bakıyoruz, kızarmış mı? Kızarmamış. Kızarmasını bekliyoruz. Bakar mısınız arkadaşlar? Ispanak balığı. Muhteşem. İçerisine soda koyduğumuz için küçük küçük kabarcıklar da oluştu. Şöyle kağıt havlunun üzerine alıyorum. Bakın bir tane daha göstereyim size. Şu muhteşem güzelliğe bakar mısınız? beş dakikada ıspanaklı böreğiniz hazır. Buyurun. Börek açamıyorum, börek yapamıyorum diyenler için buyurun. Kahvaltılık, atıştırmalık muhteşem. Ispanaklarınız mutlaka sağlam köklü olması gerekiyor. Yoksa bu dağılır, parçalanır. Onun için şu kök çok önemli arkadaşlar. Kök olmadan bu işlem olmaz. Bakın böyle. Oh, mis mis mis. Kahvaltılık, atıştırmalık. Buyurun, size afiyet olsun. Bakın ne kadar güzel arkadaşlar kabarıyor. İkinci tava ıspanak balığım bakın çok güzel kızardı. Diğer yüzlerini çeviriyorum. Evet arkadaşlar, ıspanaklı balığımı tabağıma aldım. Bakın. İçerisine nişasta koymuş olduğum için arkadaşlar böyle çıtır çıtır oluyor. Bu tarifimi size öneriyorum. Bir tanesini sizin için doku testini gösteriyorum. Lütfen şu içinin güzelliğine bir bakınız. Tam bir ıspanak böreği oluyor. beş dakikada canı ıspanaklı börek isteyenler bu tarifi uygulasın. Hem kahvaltıya hem ani gelen beş çayına misafirlerinize süper bir tarif. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer hala abone değilseniz lütfen Servin'in mutfağına abone olmayı, beğenmeyi, yorum yazmayı, bundan sonraki tariflerimden haberdar olmak için lütfen zil tuşuna basınız. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın.
Şimdi ben sizin için arkadaşlar yiyorum. Bakar mısınız şu güzelliği, bir kez daha parçalayayım, size göstereyim. Buharda yumuşattığım için ıspanaklarımın yeşili kesinlikle e, kaybolmuyor. Bakın yemyeşil ıspanaklarım. Hepinize afiyet olsun.